Hepinize merhabalar efendim. Allah-u Teala yaptıklarınızı yapacaklarınızı hayır eylesin, işleriniz rast gelsin, ağzı dualı olanlardan eylesin. Yüzü nurlu, gönlü huzurlu, sözleri etkili, isabetli ve güzel olanlardan eylesin. Elinizden çıkanlar bereketli olsun. Allah-u Teala hayır dualarınızı kabul makbul eylesin inşallah. Efendim bugün olaylar bize ne söyler? Biz yaşadığımız olaylardan, insan ilişkileri olsun, tabiat olayları olsun, bunlardan ne çıkarmalıyız diye nasıl düşünelim? Ders çıkarmak için nasıl düşünelim? Bunun hakkında birkaç örnek vermek istiyorum izin verirseniz. Efendim daha çok aile ilişkileri hakkında örnek vereceğim. Şimdi herkes kendisinin doğruluğuna inandığı şekilde davranıyor. Bu ya annesinden babasından gördüğü davranış ve ifade üslup kalıbıdır. Ya kendi kendine oluşturduğu ve kendisini ifade ettiğini düşündüğü bir kalıptır. Ya da karşısındaki insanın kendisine davranma biçiminin oluşturduğu bir karşı davranış geliştirmeden sonra oluşmuş bir tarzdır. Fakat adı ne olursa olsun bizim olaylara ve ilişki esnasındaki bize yansıyanlara bir bakışımızın olması lazım. Eğer bu bakışı biz doğru ve sağlıklı oluşturabilirsek ilişkilerimizde Allah korusun daha fazla tökezleme, düşme ve ciddi kırılmalara uğratma riskini en aza indirmiş oluruz. Şöyle ki anne küçük çocuğundan yapamayacağı bir şey istiyor. Yapamayacağı bir şey yaşına uygun olmayabilir. O esnada çocuğun meşgul olduğu bir şey vardır. Zamanlaması uygun olmayabilir. Annenin sözü, üslubu böyle çocuğu tam aksini yapacak şekilde olumsuz bir şeye teşvik etmiş olabilir. Bir şekilde çocuktan olumsuz bir cevap almış olduğunu varsayalım. Bir şekilde çocuktan olumsuz bir cevap geldi. Şimdi burada eğer anne, ben anneyim, üstelik ben haklıyım, sen benim sözümü nasıl dinlemezsin dediği zaman orada çocuğun o sözle bize verdiği mesajı anlamamış oluruz. Nasıl diyeceğiz? Yani bu mesajı nasıl anlayacağız? Çocuk bize şu anda senin söylediğin bana uygun değil diyor.
Ben bunu çocuğun neden bunu uygun bulmadığını önce anlamaya çalışarak işe başlayacağım. Benim sözümü sen niye yapmadın değil. Biz ilk önce böyle bir tepki veriyoruz. Ben senin annenim, sen benim sözümü nasıl yapmazsın? Böyle baktığımız zaman çocuğun bu teklifi geri çevirme sebebini anlama şansımız olmaz. Belki de çocuk haklı. Belki de çocuk haklı. O zaman ne olacak? Çocuğa diyeceğiz ki yavrucuğum neden yapmak istemedin? Şu anda ben oyunumla meşgulüm. Ha, öyle mi? Tamam o zaman. Oyun çocuğun işidir. Çocuğu gerçek hayata hazırlayan çok önemli bir meşguliyetidir. Anne baba oturup gazetelerini okurken ya da televizyon izlerken çocuk da orada oyun oynuyor. Kalk işte babanın terliklerini getir ya da gazetesini getir ya da bir bardak su getir dememeliyiz oynayan bir çocuğa. Aynen şunun gibi, İnsan bir film izliyorken, hele de canlı yayında bir film takip ediyorken olayın bir kurgusu var. Siz de o olayın içine girmişsinizdir. O onu dedi, bu bunu dedi, öteki kaçtı, beriki yakaladı, öteki kovaladı. Böyle bir oraya odaklanırsınız, oradasınızdır. Birisi tutup da bana bir çay doldurur musunuz derse, ya bir dakika, burada bir süre gelen bir süreç var. Şimdi oradan kopmak istemezsiniz. Bu normal bir durumdur. Ama bir bilgisayardan, laptoptan izliyorsanız durdurursunuz, kalkar getirirsiniz, sorun yok. Ama canlı yayında kareler, olayın bir kesiti kaçar. Kaçtığı zaman siz orada bir kopukluk yaşarsınız ve bunu yapmak istemezsiniz. O yüzden çocuk da olayın, oyunun kurgusu içerisinde kendisinin dahil olduğu bir kurgu, üstelik kendisi yönetmen, üstelik kendisi başrol oyuncusu, tam da olayın içinde böyle arabaları alıyor, yürütüyor, birisine bir şey söylüyor. Sen o esnada diyorsun ki şunu getir ama meşgul. Bunu anlamamız lazım. Bu çocuksu bir şey ve çok önemli bir şey. Çocuğun diyelim ki üslubumuz kötüydü. Çocuk hep sen benden böyle istiyorsun. Niye kardeşimden istemiyorsun? Eğer çocukta bir karşı reaksiyon varsa ilk önce üslubumuza bakacağız. Ne istediğiniz değil, nasıl istediğiniz, ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemlidir diye bir gerçek var ya. Çocuğu emredercesine, yaptığı işi küçümsercesine eğer bir işle meşgulse ya da sen zaten bunu yapmak zorundasın, ben istiyorum, sen yapacaksın, emrediyorum getir der gibi söylediğimizde o zaman onun ters tepeceği çok aşikar bir durumdur. O yüzden eğer bir karşı cevap gelmişse bizim sözümüzü yerine getirmek yerine ilk önce acaba zamanlamamız mı yanlış? Acaba usulüm mü yanlıştı? Acaba şu anda onun yapmak istememesinin ne gibi haklı gerekçeleri olabilir, ona bakacağız. Neden biz hemen kişisel algılıyoruz? Kendimize yönelik bir Beni dinlemedi, beni kale almadı, beni ciddiye almadı gibi bir şey yapıyoruz ya, hani alınganlık gösteriyoruz ya. Bu kendimizden emin olmamamız, kendimize yeteri kadar güvenmememiz, kendimizi değerli bulmamamızla alakalı bir şey. Sen beni ha, ama o çocuğun başka gerekçesi başka, hiç bizi değersiz kılmak gibi bir derdi yok onun. Yok, öyle bir derdi yok ama onun başka sıkıntısı var. Ben onun sıkıntısını anlamayıp kişiselleştirirsem gerçekten ben kendimi haklı görmüş, çocuğumu haksız görmüş ve ona bu yapmamasından dolayı onu anlayışla karşılamak yerine tepki göstererek aramızı açacak bir ne diyelim darbe vurmuş olurum. İlişkimize bir darbe vurmuş olurum. Çocuğu anlamamız lazım. Neden bunu yapmadı? Çocuğa işi öğretmemiş olabiliriz. Çocuklar küçük yaşta hep iş ister ama biz vermeyiz. Yaptıklarını beğenmeyiz. Çocuk yemek yer. Ben şimdi senin o yavaş yavaş yemek yemeni mi bekleyeceğim, seninle mi uğraşacağım deriz. Alırız hemen ağzına doldururuz, bitiririz meseleyi. Böyle yapmakla kendimize iyilik etmiş olduğumuzu zannediyoruz. Ama daha sonra bunun hem çocuğa hem bize kötülük olduğunu daha sonradan anlayacağız. Çocuğa sen yemeği beceremiyorsun, ver ben sana yedireyim demiş oluyoruz. Oysa çocuk döke saça kendisi yese, bir arada siz verseniz, arada o yese de böyle ortayı bulsanız çocuk kaşık tutmayı, döke saça yemeği öğrense o zaman göreceksiniz ki çocuk kendi işini kendisi gören, kendisine bir iş yaptıkça güvenen, ben bunu yaptım, ben şunu yaptım diye zihinsel algı oluşturan bir süreci yaşıyor. Oluşturması gereken bir süreci yaşıyor. Bir bardağı alıp şuradan şuraya koyması bile çocuğun zihninde bir başarı kaydıdır. Ama anneler yaptıklarını beğenmezler. O bardağı ben sana oraya götür dedim de oraya koymamışsın da öbür tarafa koymuşsun. Bir ton lafın belini bükeriz. Çocuk götürdü, nereye koyduğunun ne önemi var? Bir iş yaptı. İş yapma gayretini gör, sonucunu değil. Dolayısıyla bize gelen bir tepkide, bizim bir davranışımızdan, bizim bir sözümüzden sonra bize gelen bir tepkide o tepkinin hangi gerekçeyle söylendiği, haklılığını, nerede haklıydı acaba, neden böyle söyledi? Önce onu anlamaya çalışacağız. Kendimizi koruyup kendimizi savunmak yerine, ki bu kendimizi korumak anlamına da gelmiyor, kendimize zarar vermek anlamına geliyor. Ben haklıydım, sen neden bunu yapmadın derken. Biz çocukların hep bir iş vermiş olsak, bir bulaşık yıkıyor mesela kızımız. Tamam şunları yapmışsın ama bak yerine yerleştirmemişsin, işini tam yapsana dediğimizde kız ne yaparsam yapayım annemi memnun edemiyorum ki diyecek. O zaman iş yapma hevesi de şevki de kalmayacak. Biz kızımıza bir iş yap dediğimiz zaman onu heveslendirecek, bir önceden takdir yapmamışız, bunu ne güzel yaptın dememişiz. Bir daha iş yapma isteğini, arzusunu geliştirecek Bir sözde bulunmamışız, sarılıp öpmemişiz, ödüllendirmemişiz onu. Sözlü olarak, duygu olarak ödüllendirmemişiz. Çocuk iş yapmış oldu, iş yapıyor, azar işitiyor. İş yapıyor, sen kusurlusun der gibi, sen bir iş yapmayı beceremiyorsun der gibi anneden sürekli eleştiri alıyor. O zaman o kız o işi yapmak için niye heves duysun ki? O zaman ne yapacağız? Bu bize gelen olumsuz tepki ya bizim vaktiyle yaptığımız yanlış davranışların bir yansıması ya da o esnada çocuğun gerçekten işi var. Mesela kızımız diyor ki anne şu anda tam dersin ortasındayım, işimi bitirince yapayım. Bunu yapıp da öyle yapsana ne olur, ortasındaysan ortasındasın diyor. Oysa o iş öyle değil. O bir odaklanma, o bir yoğunlaşma meselesi. Hele de ders çalışan bir çocuk. Hani ders başlamadan söylese anlarım. O da yapmam da demiyor. Burada annenin anlayışlı olması, çocuğa o ders çalışma esnasındaki odaklanmasına saygı duyarak, onu anlayarak, hak vererek tamam yavrucuğum önemli değil, sen dersine devam et, iyi çalışmalar deyip kapısını çekmesi lazım. Dolayısıyla bizim bize verilen tepkilerin arkasındaki sebebi objektif olarak anlayıp, haklı olanlara hakkını teslim edip, ondan sonra daha doğru isteme biçimi, daha uygun zamanda isteme biçimi ve daha onun yapabileceği bir işi düzgün bir şekilde isteme biçimi olarak kendimizde bazı şeyleri düzeltirsek inanabilirsiniz ki işlerimiz daha yolunda gidecektir. Bir de eşlerle ilgili birkaç örnek vereyim izin verirseniz. Hanımefendi beyefendiye diyor ki, şimdi iki tarafla ilgili de aklıma gelen örnekleri aktarmaya çalışayım. Hayatım diyor, bu hafta sonu bir pikniğe gidelim mi? Olabilir aslında diyor ama sanki kafamda bir iş planı vardı, bir bakayım da diyor. Senin de zaten hiç planın bitmez ki diyor. Ya ben sana gidelim dedim. Gitmem demedim. Ama aklımda bir iş var. Sonra bakıyor diyor ki ya çok önemli değilmiş, bir yere gidecektim, haber de vermedim. Başka zaman giderim diyor. Şimdi ne oldu hanımefendinin bu sözü boşa düştü. Böyle söylemenin anlamı var mı? Yok. Dolayısıyla karşımızdakinin kalbini kıracak, karşımızdakini incitecek ve haklı gerekçesini anlamayacak şekilde davranırsak, karşı taraftan da bizim söylediğimizin dozunun üzerine ilave edilmiş, daha ağırlaştırılmış ve baskın bir doz ile bize karşılık verdiğini görürüz. O yüzden ben usulsüz konuşursam, usulsüz bir cevabı da ister istemez kendim davet etmiş olurum. Ben onu hak etmiş olurum. O zaman ben usulsüz bir karşılığı hak etmemiş olmak için, davet etmemiş olmak için önce bir sakin ol. Beyefendi bir programına baksın. Tamam hayatım deyin. Tamam önemli değilmiş dediğimiz zaman Ha, iyi o zaman. Saat kaç gibi çıkarız? Geri planını konuşursunuz. Beyefendi dese ki ben sana gitmem demedim ki neden böyle tepkisel davranıyorsun dese hakkı var. Oradan da işte sen zaten hep böyle işlerini gündeme getirirsin de işte şudur budur bir ton lafın belini bükersek oradan da ne olur? Bize aslında iyi bir gelişim gösterecekken bu süreç kötü bir gelişime bizi, kötü bir sonuca bizi götürebilir. O yüzden efendim, çocuk ağlıyorsa bir sıkıntısı vardır. Ağlamasının arkasındaki sebebini anlamamız lazım. Eşimiz sürekli gerginse bunun bizimle ilişkisi var mı? Başka şeyle mi ilişkisi var? O olay bana ne mesaj veriyor onu anlamaya çalışalım. Çocuğumuzla aramızda bir sıkıntı varsa, bize karşı geliyorsa acaba bu ilişkiyi ben mi yıprattım? Yoksa çocuğumun herkese karşı oluşturduğu bir agresif tutum mu var? Bunun arkasında yatan sebep nedir? Bu niye benimle ilişkili olsun? Çocuğum bana bağırıyor, bana ters davranıyor ama arkasındaki gerekçe ne? Çocuğuma nasıl yardımcı olabilirim? Çocuğuma nasıl yardım edebilirim? Eşim çok öfkeli. Bir de bakıyorsunuz ki alakasız bir şeye bağırmış eşiniz. Ya normalde bu bağırılacak bir şey değil. Acaba eşim çok mu gergin? Hayatım, sen normalde buna bağırmazdın. Bir şeye canın mı sıkıldı? İşte bu karşısındakini seven, karşısındakine değer veren, karşısındakini önemseyen ve o davranışın kendisine yapılmasıyla değil, o davranışı çıkaran sebebin hangi, daha doğrusu o davranışı hangi sebebin ortaya çıkardığını anlayıp eşine yardımcı olmak isteyen tavırdır. İşte gerçek hayat arkadaşlığı böyle bir şey. Gerçek annelik böyle bir şey. O yüzden bana niye bunu dedi değil, acaba bunu böyle konuşturan sebep nedir? Ben bunu nasıl ortadan kaldırabilirim? Kendisiyle ilgiliyse ona nasıl yardımcı olabilirim? Benimle ilgiliyse nasıl ortadan kaldırabilirim diye olayların bize verdiği mesajları doğru okuyarak ve her olaydan bir ders çıkararak kendimizi daha iyi davranan, daha doğru anlayan ve olaylara basiretle, olaylara geniş bir perspektifle ve bir olgunlukla, bir bilgelikle bakan insan haline gelebiliriz. Allah-u Teala her birimize bunu nasip etsin ve ilişkilerimizi güzelleştirerek şu fani hayatımızı yaşamayı nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.